Evimizi hızlı bir şekilde nasıl satabiliriz?
Bunların en önemlisi doğru fiyatlandırmadır. Evinizde gerekli tadilat ve onarımlar varsa bunları mutlaka yaptırmalısınız. Kapı menteşeleri, süpürgelikler, musluklar gibi araçların değiştirilmesi evinizin değerini arttırabilir. Evde sıcak bir ortam yaratmak alıcıların daha fazla ilgisini çeker. Aydınlatmalarınızın iyi olmasına dikkat etmelisiniz. Kaliteli fotoğraf çekmek evin hızlı satışı için çok çok önemli faktörlerden birisidir. Pazarlama stratejileri satışı hızlandırmak için çok önemli faktörlerden biridir. Çeşitli emlak sitelerine açıklayıcı bir ilan girmelisiniz. Hatta reklam verebilir, eviniz için daha fazla müşteri çekebilirsiniz. Tüm bu bahsettiğim zorlu süreçler evimi nasıl hızlı satabilirimin birinci seçeneğiydi. Bunun bir de ikinci seçeneği var. O da benim en çok önerdiğim bir gayrimenkul danışmanıyla çalışma seçeneği.
Şükriye Hanım merhaba. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Şükriye Yılmaz, bin dokuz yüz seksen bir Muğla doğumluyum. Radyo televizyon mezunuyum. Uzun yıllar İstanbul'da çeşitli televizyon programları ve dizilerde kurgu yönetmenliği yaptım. Daha sonra kendi şirketimi kurdum. Reklam ve tanıtım filmleri çektim. İletişim becerilerimin güçlü olduğunu düşündüğüm için kendimi de bu sektörde denemek istedim. Şu an ekinox net'te gayrimenkul danışmanıyım.
Durgun piyasalarda en çok araştırılan konulardan bir tanesi evimizi hızlı bir şekilde nasıl satabiliriz?
Bunların en önemlisi doğru fiyatlandırmadır. Evimizin konumu, ulaşım seçenekleri, metrekaresi, şerefiyesi, açık veya kapalı otoparkının olup olmaması, sosyal donatıların olup olmaması gibi faktörler çok önemlidir. Ya da bunların dışında profesyonel bir değerlendirme uzmanı çağırarak evinizin değerlemesini yaptırabilirsiniz. Ama değerlemeyi şu şekilde yapmıyoruz. Karşı komşumun evi aslında benimkinden daha kötü ama üç buçuk milyona satıldı, o zaman benimki dört milyon eder gibi değerlendirme yapmıyoruz. Benim de çok sık karşılaştığım durumlardan bir tanesi insanlar evleriyle çok fazla duygusal bağ kuruyorlar. Ama şu dönemde, şu piyasa koşullarında duygusal bağ kurmak evimizle bizi hızlı satış sonucuna götürmeyecektir. Fiyat belirlerken de biraz esneklik payı bırakmak, müşterilerinize pazarlık payı bırakmak satış sürecini hızlandırabilir. Şimdi evimizi satmayı düşünüyoruz. Fiyatlandırmamızı yaptık. Sıra geldi evimizi düzenleme konusuna. Evinizde gerekli tadilat ve onarımlar varsa bunları mutlaka yaptırmalısınız. Kapı menteşeleri, süpürgelikler, musluklar gibi araçların değiştirilmesi evinizin değerini arttırabilir. Boya gereksinim varsa mutlaka yaptırmalısınız. Sıfır evlerde inşaat temizliği yaptırmadan evinizi gösterime sunmamanızı öneririm. Yer gösterim deneyimlerime göre bazı alıcılar sıfır evleri tercih ederken bazıları da içinde yaşanılmışlığı olan evleri tercih ediyorlar. Eğer içinde yaşadığınız evi satacaksanız öncelikle evinizi ferah bir şekilde göstermeniz gerekmektedir. Onun için gereksiz eşyaları kaldırın, minimalist bir şekilde dekorize edin. Nötr renkler ve minimalist bir dekorasyon alıcılarınızın kendi evlerini hayal etmelerini kolaylaştıracaktır. Bu da satışı hızlandırmak için iyi bir etkendir.
Evde sıcak bir ortam yaratmak alıcıların daha fazla ilgisini çeker. Aydınlatmalarınızın iyi olmasına dikkat etmelisiniz. Boş olan evinizi satmak istiyorsanız profesyonel bir dekorasyon şirketinden yardım alabilirsiniz. Onlar evinizi satışa daha uygun olacak şekilde düzenleyeceklerdir. Mobilya ve renk seçimlerini alıcıların dikkatini çekmek üzerine planlamışlardır. Evin iyi yönlerini ön plana çıkarırlar, kötü yönlerini gizlerler. Düzgün yerleştirilmiş mobilyalar odaları olduğundan daha geniş gösterir. Evimizin onarımlarını yaptık, düzenlemelerini yaptık. Sıra geldi evimizi güzel bir şekilde fotoğraflamaya. Kaliteli fotoğraf çekmek evin hızlı satışı için çok çok önemli faktörlerden birisidir. Evinizin iç ve dış mekanlarını en güzel şekilde alıcıya göstermeniz gerekir. Öncelikle evinizin dışını, varsa sosyal olanaklarını, otoparklarını, spor salonlarını güzel bir şekilde fotoğraflamalısınız. Evinizin konumunu gösterecek şekilde çekim yapmak için drone çekimlerini kullanabilirsiniz. Evin konumu alıcıların görmek istediği noktalardan biridir. Evinizin iç çekimlerini yapmak için öncelikle aydınlatmanın iyi olduğu bir zamanı seçmelisiniz. Eğer profesyonel ışık kullanmayacaksanız güneş ışığını en iyi alacağınız zamanlarda fotoğraflama yapmalısınız. İnsanlar her zaman aydınlık bir evde oturmak isterler. Bu yüzden sizin bunu onlara göstermeniz gerekir. Açılarını iyi belirlemelisiniz. Odalarınız olduğundan daha küçük görünebilir. Bunların ayarlamasını iyi yapmanız gerekir. Odalarınızı sadece dümdüz karşıdan değil, bir derinlik katarak fotoğraflarsanız bu da alıcıya daha güzel gelecektir. Evin iç detaylarını çekerken mutlaka ortalıkta bazı şeylerin görünmemesine özen göstermelisiniz. Bunlar işte süpürgeler, faraşlar gibi şeyleri ortadan kaldırmalısınız. Klozet kapağını mutlaka kapalı fotoğraflamalısınız. Mutfak tezgahlarında mutfak bezleri, deterjanları gibi bazı şeyleri ortadan kaldırmalısınız. Evinizde sanki müşteriyi gezdiriyormuş gibi bir video çekmeyi de ihmal etmeyin. Çünkü müşteriler evi gerçekten kendileri geziyormuş gibi görürler ve gereksiz zaman kaybını önlemiş olursunuz. Çok fazla odalı bir eviniz varsa sanal turda ekleyebilirsiniz. Şimdi evimizi düzenledik, onarımlarını yaptırdık, fotoğraflarını çektik, sıra geldi pazarlamaya. Pazarlama stratejileri satışı hızlandırmak için çok önemli faktörlerden biridir. Çeşitli emlak sitelerine açıklayıcı bir ilan girmelisiniz. İlan başlığı ve açıklama kısmı oldukça önemlidir. İlan başlığınızda arama motorlarında sık kullanılan anahtar kelimeleri kullanmanızı tavsiye ederim. Örneğin beş evlerde üç artı bir satılık daire ya da güzel bahçede beş artı iki dubleks villa gibi. İlan açıklamalarında evinizin konumunu, ulaşım seçeneklerini mutlaka belirtmelisiniz. Kısa ve çekici bir dil kullanarak evinizin önemli özelliklerini ön plana çıkarabilirsiniz.
İlanınızın daha fazla üst sıralarda kalması için ilan başlığınızı düzgün girin, açıklama kısmını yeterince doldurun, konumunuzu doğru girin, fotoğraf adedini mümkün olduğunca fazla girin, video eklemeyi unutmayın, hatta gerekirse sanal tur ekleyin. Bütün bunlar ilanınızın daha geç geriye düşmesine engel olacaktır. Daha geniş bir kitleye ulaşmak için anlattığım tüm bu detayları daha fazla ilan sitesine girebilirsiniz. Evinizi hızlı satmak için önemli olan unsurlardan birisi de dijital reklam vermektir. Bu dönemde sosyal medyayı iyi kullanmak görünür olmayı arttırdığı için evinizi sosyal medyadan da pazarlayabilirsiniz. Sosyal medyada kullanacağınız içeriklerde evinizin sadece gerekli noktalarını gösteren fotoğraflar kullanmanızı öneririm. Gerekmedikçe yatak odalarını, mobilyalarınızı, banyolarınızı sosyal medyada kullanmayın. Özel bir mutfağınız, geniş bir bahçeniz varsa bunları mutlaka göstermelisiniz. Evinizi Facebook, Instagram gibi sosyal medya hesaplarından paylaşabilirsiniz. Hatta reklam verebilir, eviniz için daha fazla müşteri çekebilirsiniz. Pazarlama stratejilerinden birisi de yurt dışında önceden beri çok kullanılan ama Türkiye'de son zamanlarda daha çok kullanılan Open House açık ev davetidir. Evinizi çok iyi bir şekilde hazırlayıp çevrenize, iş arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza veya komşularınıza belirli bir gün ve saat belirleyip toplu olarak gösterim yapabilirsiniz. Bunun için evinizi yine güzel bir şekilde dekorize etmeli, bazı sunumlar hazırlamalı, güzel bir etkinlik olacak şekilde planlamalısınız. Open House'da alıcı adaylarınızın rahatlıkla gezebileceği ortam hazırlayın. Sorulara samimiyetle yanıt verin ama evin her detayında kendi anılarınızı anlatmayın. Bırakın onlar da artık bu onların evi olacakmış gibi kendi hayallerini kurabilsinler.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim Şükriye Hanım. Bu detaylar dışında eklemek istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Alıcıları çekmek için tapu harcı veya bazı onarımlar için indirim teklif edebilirsiniz. Elinizde evinizin depreme dayanıklılıkla ilgili sertifikaları varsa bunları mutlaka göstermelisiniz. Enerji ve su tasarrufu sağlayan demirbaşlar varsa bunları mutlaka söylemelisiniz. Bunlara örnek olarak akıllı termostatlar, eğer eviniz eşyalı ise beyaz eşyalarının A plus olması gibi faktörler önemlidir. Tüm bu detaylara dikkat etseler bile bazen satıcıların takıldığı en büyük nokta piyasanın durumu. Bunun için bölgenizi ve bölgenizin geleceğini iyi bilmeniz gerekir. Borsa endeksleri, kripto paralar, döviz kurlarını çok iyi takip etmeniz gerekir. Tüm bunların piyasaya etkisini bilmeli ve iyi analiz etmelisiniz. Buradaki dalgalanmaların piyasaya etkisi hakkında mutlaka fikir sahibi olmalısınız. Güncel kredi faiz oranlarından haberdar olmalı, müşterinizin çekebileceği kredi miktarını bilmelisiniz. Tüm bu konuları bilseniz bile sonuç yine pazarlıkla biter. İyi bir şekilde pazarlık masasına oturmalısınız. Gelen tekliflere düşük olsa bile kişiselleştirmemeli, saygı duymalı ve açıklayıcı bir şekilde konuşmalısınız. Anlaşmaları ve anlaşmazlıkları doğru yönetmelisiniz. Alıcılar sizin iletişiminize çok dikkat ederler. Onlara esnek görüntüleme saatleri sunun ve hızlı dönüşler yapın. Tüm bu bahsettiğim zorlu süreçler evimi nasıl hızlı satabilirimin birinci seçeneğiydi.
Bunun bir de ikinci seçeneği var. O da benim en çok önerdiğim bir gayrimenkul danışmanıyla çalışma seçeneği. Evinizi daha hızlı satmak için neden bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmalısınız? Tüm bu süreci sizin yerinize kendisi yönetir ve başarıyla sonuçlandırır. Öncelikle gayrimenkul danışmanı değerlemeyi kendisi yapar. Değerleme yaparken gerçek kaynaklardan data alır. Evinizin fotoğraflarını en iyi şekilde çeker, drone çekimleri yaptırır, tam anlamıyla profesyonel bir çekim hizmeti sunar. Pazarlama stratejilerinde uygun olan her türlü yöntemi kullanır. İlanlarını en iyi şekilde girer. Sosyal medyayı çok iyi kullanır. Gerekirse bir sosyal medya ajansı ile çalışır. Sık sık reklam vererek ilanınızın daha görünür olmasını sağlar. Ve en önemlisi de pazarlık sürecini çok iyi yönetir. Aldığınız teklifleri geri dönemeyebilirsiniz. Bir gayrimenkul danışmanı bunu rahatlıkla yapar. Sizin uzlaşmanızı sağlayabilir. Gayrimenkul işlemleri genellikle karmaşık hukuki belgeler ve düzenlemeleri içerir. Danışmanlar bu konuda sizleri yönlendirerek sürecin sorunsuz işlemesini sağlarlar. Tüm bu süreci doğru yönetmek ve evinizi hızlı bir şekilde satmak için bir gayrimenkul danışmanıyla çalışabilirsiniz. Ben ve ekibim ekinox net'te Bursa'da hizmet vermekteyiz. Ama tüm Türkiye'deki portföyleriniz için bana ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan her türlü soru ve doğru yönlendirmeler için benimle çekinmeden iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.